Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Herkese iyi hafta sonları. İzmir Güvercin Pazarı final bölümümüzdeyiz. Ee, önümüzdeki hafta cumartesi günü yayınlanacak biliyorsunuz, sabah sekiz itibariyle. Ee, o güzel yorumlarınızı, beğenilerinizi ve üyeliklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Buna ihtiyacımız var kanalımızın büyümesi için. Şimdiden çok teşekkürler. İyi seyirler olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, haftanın final bölümümüze de geçtik arkadaşlar.
Hayırlı yayınlar.
Eyvallah abi, kolay gelsin. <laughs> İyi seyirler olsun arkadaşlar finalimizde.
Evet abi, kalmasın veriyoruz abiler. Kalmasın veriyoruz abiler. Tamam.
Olsa ne olur? Zarar verecek.
Bu Cem Duvar'la çok karşılaşıyoruz bugün. Hayırlısı olsun bakalım.
<laughs> Merhaba abi.
Nasılsın?
Şükür abi, sen?
Mavi dişi mi erkek mi?
Erkek abi tepek.
Ne kadar o?
iki yüz lira abi.
Bir bakayım mı?
Ne bu posta mı ne bu azman mı?
Çağrı oradaki dişiyi
Abi aldım arkadaş uyumu dedi ama emin değilim. Alsat yapıyorum ben. Sağ olasın.
Çağrı'nınmış kuş. Çağrı.
Evet abi, son kalanlar Bergama Spor.
Kolay gelsin abi.
Kimsenin bana belli yaptım ben. Çocukların yanına gideceğim.
Tezgahtaki abiler de ikiz arkadaşlar. Çok iki, çok iyi iki tane abimiz.
Efendim çok güzel kuşlarımız.
Merhaba abi. Nasıl abi ortalama?
Ortalama efendim fiyatlarımız neydi? Efendim, patronumuz budur.
<laughs> Aynen.
Şununla ikisi altı yüz, şunlar biner lira.
altı yüz lira, bin lira arkadaşlar.
Olmadan. Sarı dişi mi erkek mi? Biri diyor dedim dişi, biri diyor erkek dedim. Ben akşam aldım onu valla. Tamam mı? Tamam abi. Ben de dişini aldım ama. Dişi dedi. Erkeğini de altıya getireceğim dedi. Kafaları bir milyon ama yapma dedim, getir onu da aldım abi.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol abim benim. Nasılsın?
Şükür abi, sen?
Şükür abim, Allah razı olsun.
Ya, çakallara ne diyorsun abi?
Takımı altı yüz lira abi.
Takım altı yüz. Şamiler nasıl?
Şamiler dişi abi ikisi de.
Aha.
Onlara beş yüz diyoruz abi.
beş yüz lira.
Tanesine mi? Çiftine abi. İkisi de dişi.
Alırım dersen yardımcı olurum.
beş yüz altı yüz.
Havada abi, havada. İkisi de garanti dişi. Çıkmazsa haftaya ben gene buradayım, gene geri getir. Bana bak. Ben lafımın arkasındayım her zaman. Ben buraya, ben buraya bir günlük gelmiyorum, her hafta ben buradayım.
Yazma. Ne o birader?
Hey maşallah.
Evet. Ver abi ver.
Sen mi yedin?
Abi bu varda kendi kuşlarımızı koyacağız ya.
Abi abi satıyorlar orada bir tane.
Vallahi Seba abi. Abi. Abi şu yardımcı olurum. Eşliyor ama şey yapmıyor. Kendime aldım ya, erkek var bende.
Kovala bakalım. Yumurtlasın değil mi?
Seba abi.
Beraber. Mardinlere ne istiyorsun abicim? Takım mı abi? Takım fiyatı. üç yüz elli. Döneklerin nasıl? Onlar ne kadar? Ortalama söyle yeter abi, yormayayım seni. iki yüz elli değil mi?
Al yüz elliye gel al. Adam abi ona alacak, elli lira da benden olsun. Gönlü olsun. yüz elli liraya alsın.
<clears throat> Pardon arkadaşlar. Bu arada İstanbul'dan bir önceki bölümde de söylemiştim. Sevdiğim bir abim bir takımla tip gönderdi. Yalçın abim, Yalçın Kırıkçı. Buradan teşekkür ediyorum kendisine tekrardan. Yavru tipler. İnşallah bir aya uçuracağız onları da. Kümesimize de arkadaşlar hastalık geldi. Yani aşağı yukarı on on beş tane kuşumuzu maalesef kaybettik. Kalan sağlar bizimdir diyoruz. Bakalım hayırlısı.
Yok, rafta bak, şu rafta duruyor. Kaç yavru aldım? Neleri tutar? Hep dişiye beraber uçuyorlar, dişi yapınca aldım.
Çok geç kaldım be güzel abim, geç kaldım.
Gene sattın değil mi?
Gitti be.
<laughs>
İyi kuşlar gene gitti.
Sen sat abi, biz haftaya çekeriz. <laughs>
Şu dişi mi?
Hangisi abi?
Şu var ya.
Dişi.
Yine Servet abinin tezgahı arkadaşlar.
Bir bakabilir miyim ona?
Şunu diyorsun değil mi?
Kargosu yok. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar. Ben yine hatırlatayım. Elden teslim ediyor. İzmir Bayraklı.
Eşi de öbürü.
Dişi mi bu?
Dişi.
Telefonu yine bende var.
Eşi de bu bak.
Sahiplenmek isteyenler arayabilir kendisini.
Eşi bu olması lazım ya. Aynen eşi de bu.
Çok erkeğe benziyor ama.
Yok ben çatağı kapalı bak. Çatağı kapalı.
Erkek o mu?
Erkek bu, dişisi o.
Ne kadar diyor bunlar?
Tiplerin takımı üç yüz arkadaşlar.
Bunlar da eş yumurtaya kovalıyor.
Neyse biz devam edelim
Onlara ne diyor?
Bunlar da altı yüz lira olur.
arkadaşlar. Servet abinin müşterisi var.
Yumurta götür götürmez yumurta.
Kırmızı çarşılı. Ya tüye girmiş arkadaşlar ya da kavga etmiş. Ne diyorlar? Takkeleri. Takkeleri yok şu an. Maşallah. Baştan kara. Urfa, Osmaniye oralarda söylüyorlar arkadaşlar. Bu arada selam olsun hepsine. Deprem bölgesindeki güzel insanlara.
Kolay gelsin.
Eyvallah abim, sağ olasın.
Nasıl abi ortalaman?
Vallahi abi ortalama fiyatlar düş, düşük de var. Düşük de kuşa göre değişiyor.
Fiyatları ortalamayı söyle yeter hepsini.
beş yüz altı yüz liradan değişiyor.
Be, değil değil mi o fiyatları da?
Aynen. O fiyatlar abi.
Macar postalar var. Onlar nasıl mesela?
Alttakiler mi? Vallahi onlar bin civarı abi ya.
Ha şun. Bin civarı değil mi?
Aynen. bin lira civarı. Böyle kanat postamız da var. Alacak böyle kuşlarımız da var.
Anladım. Bunlar bin lira değil mi?
Aynen. Bunlar sonra burada mavi kuyruğu beyaz da var.
Aha. Kargon var mı?
Merveler de var.
Aha. Kargon var mı?
Ha?
Kargo. Gönderim yapar mısın?
Gönderim yok, yapmıyoruz ya abi. Yok, onu yap.
Yapmıyorsun değil mi? Canın sağ olsun. <laughs>
Eyvallah abim, sağ olasın.
Arkadaşlar burası da iki yüz liradan başlıyor. Yukarıya doğru devam.
Ha?
Kolay gelsin abi.
Şu, şu dişi. Ha, bu dişi. Bu dişi bu.
Kolay gelsin. Çok güzelsin maşallah sana. Bunlara ne diyorsun abi? Bu ikisine ne diyorsun? üç yüz değil mi?
üç yüz lira yaptık abi, kaçıyoruz.
<laughs> Aynen.
Son boyu kanlar bunlar.
Mavi kafalar fena valla.
Bu yavru kızması.
Hey, yo ben ekmek yemiyorum bu şey.
Erhan abinin tezgah. Erhan abi. Dur abi dur dur.
Baba hoş geldin. Dur ben bunu bir, ha ikisini bir mi çekeceğim?
Hoş bulduk abi. Aynen. Bin lira dedin değil mi bunlara?
Ee, bedava dedik.
Takım değil mi bunlar abi?
Takım takım eş. Bunun kanatları kesik, kuyruğu kesik.
Aha. Kostümler bin lira arkadaşlar.
Bunlar jumbo.
Jumbo kostüm. Hakan abiye de uğrayacağız arkadaşlar. İnşallah gidene kadar kalır elinden. Erhan abinin de telefonu var arkadaşlar, biliyorsunuz. İsteyen olursa yazarım arkadaşlar. Kargo yapıyor. Biz devam edelim.
Ya veririm ben parasını, ben kurtulurum. Hastayım, ölürüm, ölürüm. Ölürse helal olsun. Hastayım. Yok ben İstanbul'da
Oy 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 oy. Maşallah.
Canım az müsaade etsene.
Amca, bangolara ne diyorsun?
Şey mi? Fiyatı mı?
Şunlar he.
Bunlara mı diyor?
He he.
Bunlar bango değil ya.
Mısırı diyorsunuz değil mi siz?
Mısırı.
He. Ne diyorsun abi onlara?
iki yüz var, yüz elli var.
yüz elli iki yüz.
Abi hediyeli kuşu var mı? Hadi abi. Abi hadi be.
Dayı ne kadar bango?
Bango üç yüz istiyoruz abi.
Kolay gelsin abi. Takımına mı üç yüz dedin abi? Tane değil mi? Tane üç yüz.
Eyvallah Murat abi, ne yapıyorsun? Burada. Bunlar dört yüz olur abi.
Bunlar dört. Takım mı bunlar abi?
Bunlar takım.
Takım. dört yüz.
Sığırcı kaplanı bunlar.
Aynen.
Bunlar sekiz yüz lira eşli.
sekiz yüz. sekiz yüz T L.
Al. Al, kolin var mı? Allah seni kahretsin. Oğlum düzgün çek hayvan. Bu Mardin kuşu, buranın kuşu değil. Kapat iple fırlar hayvan.
Tamam toprağım onu al.
Bunu mu?
Sen dedin ya, ben sana itibar ediyorum. Sen benim bütün o kuşları aldın ya adam adam ben sana itibar ediyorum.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. <clears throat> Hayrını gör, güle güle besle.
Kolay gelsin.
Kazası belası inşallah. Hoş geldin abicim, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Hakan abi? İyi abi sen?
Bunu çekiyorsun. <clears throat> Kaç? Sen yine sor şeylerini.
Tamam abi.
Nasıl abicim?
Abi on numara. Seferi oyunu var mı Hakan abi?
Var tabii. iki saat uçar. altı yedi takla döner. Bayağı kuş. Telefon numarasını da verebilirim biliyorsun.
Maşallah abi. Olur abi, söyle istersen telefonunu.
beş yüz elli beş dört yüz seksen dokuz yirmi otuz.
Hı hı.
Her hafta
Her hafta buradasın abi.
buyurun çekebilirsin abi hepsini.
Eyvallah abi.
Güzel.
Hakan abinin kuşları kalite arkadaşlar. Belli zaten.
Sen de öylesin abi.
Eyvallah abi.
Gökbenekli erkeğe bak. Efendim abi kuşuna göre gel gel buradayım ben, sen dolan gel. iki yüz lira var, üç yüz var, beş yüz var. Güvercinine göre.
Hakan abi bitirmişsin bugün.
Efendim?
Bitirmişsin diyorum.
Hamdolsun. Güvercin güzel.
Kalite olun.
Güvercin güzel olunca gidiyor.
Aynen hemen gidiyor, satılıyor değil mi?
Ya.
Hakan abimizi de çekelim.
Uğraşıyoruz abi. Ekmeğimiz de çok şükür. Sen ne yapıyorsun? İyi misin?
Şükür abi, biz de çekimlere devam. <laughs>
Böyle işte Cem abi uğraşıyoruz.
Aynen. Allah kolaylık versin abi.
Amin. Amin cümlemizin.
Evet, Hakan abiyle kaldığımız yerden devam edelim. Ne oldu öyle ya yine?
Evine gönderiyor.
He. Aynen. <laughs>
Mahallede oturuyorlar, eve gönderiyor.
Evet.
Yoksa atar mı onlar hiç kuşlar hava?
Kuşuna güveniyorsa gönderir ama.
Ya buralarda oturdukları için kuşlar zaten buralarda uçuyorlar.
He.
Hakan abinin kargosu var arkadaşlar. Telefonu mevcut. Türkiye'nin her yerine gönderiyor. Öyle daha iyi görünüyor bence. Mardin getiriyor genelde arkadaşlar. Evet, biz finalimize devam edelim çekmeye.
Dişi abi.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol malı. yüz lira ver abi.
Dişi de şuna emin değilim ya.
İkisi dişi abi. İkisi dişi onlar. Eş olsa gittiydi.
Aslan başlara ne diyorsun abi?
Aslan başlar beş yüz lira olsa bir buçuk milyar üçü.
Üçü bin beş yüz. Tane beş yüz.
Alacak mısın üçünü birden?
<laughs> Yok abi.
Abi iki yüz elli lira bozallar var mı abi? iki yüz elli lira. Varsa böyle bozal. iki yüz elli lira. Evet Sadıcığım. Sana yakışacak bunlar. O aldığın kuşlardan değil.
Ozallar iki yüz elli. Bunlar beş yüz.
Senin aldığın kuşlardan değil. Bak bir şey biliyorsam ben boşa konuşmam. Biliyorsun yani. He.
Ben bu işi kırk senedir yapıyorum.
Yapıyorsun.
Bana istediğin kadar anlat sen.
Ya sen ben onun kusurunu da biliyorum. Sen bana söylesen ben söylerim sana kusurunu.